Merhabalar, üçüncü videomuzda sırdan bahsedeceğiz ve sırlama yöntemlerinden bahsedeceğiz. Sır gerçekten çok önemli seramikte, en son ve en etkili olan aşama. Öncelikle sır nedir ondan bahsetmek isterim. Sır, anorganik maddelerden oluşan bir karışım ve pişmiş, visküsü pişmiş yüzeylerde uygulanıyor. Tabii burada uygulamada da çeşitli yöntemler var, onlardan daha sonra bahsedeceğim. Biz atölye ortamında daldırma yöntemi ve püskürtme yöntemi uyguluyoruz. Sırdan istenen özellikler belli bir bası altında seramik bünyeyi tutması ve dayanıklılığını arttırması, yalıtım sağlayarak ve kaygan yüzeyler oluşturarak daha hijyen ortamlar oluşturması, estetik olarak daha hoş hale getirmesi gibi bir takım özellikler. Sırlamada ben şimdi bugün size bir daldırma yöntemiyle sırlama göstermek istiyorum. Süt kıvamında bir sırımız var ve öncelikle sırlayacağımız ürünün tozsuz, yağsız, temiz olması gerekiyor. Çünkü sır sıvı bir malzeme ve pişmiş ürünümüz ise gözenekli bir ürün. Burada istenilen bu gözeneklerin suyu emerek ince bir tabaka şeklinde sırın homojen bir şekilde yüzeyi kaplaması. Bunu sağlamaya çalışıyoruz aslında. Daha sonra pişirdiğimizde de bu sır tabakası camsı bir oluşum şeklinde eriyerek yüzeyi kaplıyor. Burada gördüğümüz örneklerde olduğu gibi. Sırlama öncesi yüzeylerin yağsız, tozsuz ve kuru olması gerekiyor. O nedenle süngerimle ben siliyorum ama silerken dikkat etmem gereken şey şu. Süngerimin çok az nemli olması. Yani benim sildiğim objeyi ıslatmamam gerekiyor tozunu alayım derken. Çünkü bu yüzey sırdaki suyu emecek ve sır ince bir tabaka şeklinde yüzeyini kaplayacak. Yonca da bu arada bir kabı orada siliyor ve size farklı bir yöntemden bahsedecek. Ben daldırma yöntemini göstereceğim burada.
Evet.
Evet Yonca.
Yardım edeyim mi hocam size? Bir yandan şunu alayım ben.
Olur. Şunu vereyim, ben de başladım o zaman.
Tamam.
Burada benim sıvı halde bir sırım var. Temiz bir haznede onu açtım. Gördüğünüz renk gri. Sırın bir de sır olan böyle bir tarafı var. Çünkü piştiğinde rengi oluşuyor, parlaklığı oluşuyor. Bu insanı çok cezbeden ve çok heyecanlandıran bir duygu bence. Çünkü bu gördüğünüz gri karışım piştiğinde böyle güzel bir su yeşili olacak. Şimdi böyle bir objeyi daldırarak sırlayacağım. Uygun kıvamda pişmiş bir ürün, uygun kıvamdaki bir sırla buluştuğunda ve içinde bekleme süresi de uygun olduğunda güzel bir başarılı sırlama oluşturuyoruz.
Ben silerek hazırladığım objelerimi daldırma yöntemiyle sırlamak istiyorum. Burada bir haznede açılmış sırım var ama biraz miktarı için Yonca yardım edebilirsen biraz daha derinleştirmek gerekiyor.
Ya tabii ki.
Çünkü ben bunu bir hamleyle daldıracağım. Bir nefes alıp verene kadar bekleyeceğim ve kararlı bir şekilde çıkaracağım. Fazla sırın akması için bekliyorum. Sırlanmış yüzey çok hassas. Dediğim gibi ipek gibi bir dokuyla üstü kaplanıyor. Asla ve asla ıslak elimle tutmamam gerekiyor. Ve kuruduğunu anlamak için de yüzeyin matlaştığını görmem gerekiyor. Matlaşmış bir yüzeyi ben kuruttuğum elimle çok hassas bir şekilde tutabilirim. Bu arada el izlerimin olduğu yerleri de parmaklarımı aldığım biraz sırla kapatarak kuruması için bırakıyorum. Şimdi yine geniş yüzeyli bir tabağım var. Daldırma yöntemiyle sırlıyorum. Dediğim gibi daldıracağım ve bir nefes alıp verinceye kadar her tarafın homojen bir şekilde sırla buluşmasını sağlayacağım. Çünkü ilk buluşan yer daha çok sır alıp lekeli ya da dalgalı sırlama oluşabilir. Bunu istemiyorum. Hızlıca sırım daha az daldırdım ve elimin en az temas edeceği şeklinde fazla sırın akmasını sağlıyorum ve matlaşmasını görmek istiyorum. Çünkü matlaştığı anda o kısım sırrı emerek kurumaya başlamış demektir. Orayı tutabilirim ya da yüzeye bırakabilirim. Yoksa değen yerler darbe alacağı için o kısımlar hatalı sırlama oluşturacaktır. Dediğim gibi en hassas kısmı bizim işimizin bu ve pişirme. Evet, bekliyorum. Henüz tam emmedi. Şuralar biraz emdi. Elimin kuru olmasını sağlıyorum. Bu arada biraz önlüklerimi de kullanıyorum.
Bana da verebilirsiniz isterseniz.
Evet, tutuyorum. Evet. Biraz daha bekleyeceğim. Garanti olsun. Evet, altı kurumuş. Ve elimin değdiği yerleri de şöyle rötuşlamak istiyorum. Bu gri gördüğünüz objeler piştiğinde inanılmaz güzel su yeşili sırlarla kaplanmış olacak. Ben daldırma yöntemini gösterdikten sonra atölye ortamında uygulanabilecek bir diğer yöntem Yonca anlatacak size.
Evet, elimde bir kupam var. Bunu şimdi nasıl sırladığımdan bahsedeceğim size. İçine önce dökme yöntemi dediğimiz yöntemle yapacağım. Bunun için öncesinde sırrımı karıştırmam gerekiyor. Bu önemli bir nokta. Çünkü içindeki sır dibine çökmüş olabilir. Sırrımın homojen bir şekilde karışmış olması gerekiyor. Düzgün bir sonuç alabilmem için. Öncesinde sırrımı güzelce karıştırıyorum.
İyice açıldığından emin olduktan sonra küçük bir kabımla sırrımı içine yetecek kadar alıyorum. Daha sonra bardağımın içine bunu boşaltacağım. Daha sonra iç kısımlarına her tarafına gelebilecek şekilde biraz döndürüyorum. Ve artık bardağıma akıtabilirim. Bu sayede bardağımın iç kısmını sırlamış oldum. Dışında hafif akmalarım var. Bunları süngerle hemen temizleyebilirim.
Biz özellikle 3 boyutlu objelerde bu yöntemi tercih ediyoruz. İçi hacmi olan şeylerin içini sırlamada.
Dışı için farklı bir yöntem uygulayacağım. Fırçayla uygulayacağım sırrımı. Tabii dökme ve fırçayla uyguladığım sırların kıvamları birbirinden farklı oluyor. Dökerek yaptığımın kıvamı birazcık daha sıvı olması gerekirken fırçayla uyguladığım sırrın birazcık daha koyu kıvamlı olması gerekiyor. Bunun için de seramik sırda buna uygun sırlar mevcut. Biz de şu anda onlardan birini kullanacağız.
Ne renk kullanıyoruz Yonca?
Rengimiz pembe gibi gözüküyor ama aslında bej.
Wow.
Piştiğinde bej çıkacak.
Güzel bir ton.
Gene öncesinde sırrımı iyice homojen bir şekilde getirmek için karıştırmam gerekiyor. İyice karıştırdıktan sonra sırrım şu anda hazır. Dışı için geniş uçlu bir fırça kullanarak sırlamamı uygulayabilirim. Bu böyle tabii biraz uzun sürecek. Siz de sohbet edebilirim.
Tamam. Kat kat sürmek gerekiyor dalgalı olmaması için.
Evet.
Fırçayla sırlamanın handikaplarından biri bu. Çünkü az önce bahsettiğim gibi ilk temas eden yer daha çok sır aldığında orası daha koyu, diğer taraf daha açık gibi böyle çok estetik açıdan istenmeyen görüntüler oluşabiliyor. Biz bunu çok istemiyoruz. Her tarafın aynı kalınlıkta, aynı etkide olması güzel oluyor. Yine Yonca sırlamasını sürdürürken, onu izlerken bir taraftan ben Sanayide, endüstride ne tarz farklı sırlama yöntemleri var, onları da anlatmak isterim. Çünkü yapılan işlemler sadece atölye ölçeğiyle sınırlı değil, hep bahsettiğimiz gibi. Yer karoları gibi, çok büyük evyeler gibi üretimlerin olduğu sektörler var. Burada yürüyen bir bant üzerinden film şeridi şeklinde akan bir sır. İkisinin zamanlama ve ritmi ayarlanmış ve akan sırla seramik yüzeyler buluşuyor ve hepsi homojen. Altta da haznede gene ziyan olmadan sır birikiyor. Bu tarz sırlamalar ve fışkırtma yöntemi dediğimiz bir yöntemle de endüstride sırlama yöntemleri var. Biz az önce de bahsettiğim gibi büyük yüzeylerde, daha artistik sırlamalarda geçişleri oluşturabilmek için kompresörden de yardım alıyoruz. Kompresör belli bir ağza doldurulan sırın basınçla püskürtülmesiyle gerçekleşiyor. Burada da her tarafın aynı şekilde sırlanması, çok yakın tutulmaması, tabancanın uzaklığı, mesafesi gibi, sırın çok iyi süzülerek tabancaya konması gibi. Çünkü çok ince, hassas bir ağızdan püskürtüyoruz gibi özelliklere dikkat edilmesi gerekiyor. Yine bir takım efektli sırlar içinde tanecikler barındırıyor sırlarken. Bunların kompresörle sırlanma imkanı yok. Dediğim gibi o kompresör ağzını tıkadığından dolayı bunları daldırarak biz veya fırçayla da bunu yapıyoruz. Yine ben kendi adıma yaptığım çalışmalarda hiçbir zaman tek bir sırrı burada görüyorsunuz ama bu kullanıma yönelik bir şey. Bir sıra daldırıp çıkarmayı tercih etmiyorum. Çünkü sırlar çok güzel, çok güzel efektlerle üretiliyor ama pek çok kişi aynı şekilde sırlıyor olabilir. Bunları üst üste yan yana getirerek değişik kompozisyonlarda ve kendine has bir yöntem bulmanın çok değerli olduğunu düşünüyorum yapılan işler açısından. Burada yine birkaç sırın bir araya getirilerek oluşan bir kompozisyon görüyorsunuz. Yine bu objelerde mat parlak ilişkisini bir arada kullandığımız ve aradaki geçişlerde farklı etkiler oluşturduğumuz objeler görüyorsunuz. Bunlar bence sır tabii ki bir malzeme ama bir tasarımcının ya da bir sanatçının elinde anlam buluyor diye düşünüyorum. Bunlara dikkat etmek gerekiyor bence. Yoncacığım oldu mu?
Evet hocam.
Harika gözüküyor.
Şimdi
Evet, ben anlatırken Yonca fırça ile homojen bir şekilde sırladı kabını.
hocam tabii bunu ben bitirdim ama fırına koymadan önce dikkat etmemiz gereken bir nokta daha var. İşimizin, çalışmamızın alt yüzeyini ya tamamen silmemiz ya da fırın ayaklarıyla pişirmemiz gerekiyor. Neden? Çünkü sır dediğimiz malzeme yüksek sıcaklıklarda eriyip yüzeyine tutunduğu için eğer altını silmezsek soğuduğunda bu donup zemine yapışabiliyor. Bu yüzden ya tamamen altını silmeli ya da fırına özel ayaklarla özel olarak pişirmeliyiz. Bu şekilde fırınımıza girmeye hazır artık bardağımız.
Evet, çok güzel. Şimdi biraz sır ve sır kullanımıyla ilgili daha artistik şeylerden de bahsetmek isterim ben aslında.
Teknik ve teknoloji kısmını anlattıktan sonra şu anda günümüzde çok gelişmiş, çok farklı mat, parlak, efektli gibi sırlar mevcut ama bunları nasıl kullandığımız ve tasarımlarımızla nasıl buluşturduğumuz bence çok önemli. Öbür türlü düz bir sırlama, dal çıkar yaptığımızda net bir sırlama yapmış olabiliriz belki ama aynı sırrı kullanan pek çok kişi de aynı şeyi yapmış olabilir. Onun için tasarladığımız şeyler için mat, parlak kompozisyonları veya başka başka sırların bir araya getirilerek yapılan değişik etkilerin çok önemli olduğunu düşünüyorum ben. Akeramos Dükkan için yaptığımız, tasarladığımız özel objelerde biz seramik sırlarını çok farklı yöntemlerle bir araya getirerek değişik tasarımlar oluşturmaya çalışıyoruz. Bu sırlamanın yöntemlerini ve dikkat etmemiz gereken şeyleri anlattıktan sonra aslında bir de ateşten bahsetmemiz lazım. Çünkü seramiği seramik yapan şey ilk videomuzda da anlatmıştık, pişirim. Pişirimle birlikte seramik oluşuyor. Pişirilmeyen hiçbir şey seramik olarak adlandırılamıyor. Bu aşamada ben Füreya Koral'ın kitabında Ferit Edgü'nün yazdığı ön sözündeki sözü hatırlatmak isterim, tekrar söylemek isterim. Çünkü bütün seramik yaşamım boyunca beni çok etkiledi bu söz. Der ki Ferit Edgü, Füreya Koral için yazdığı yazıda, son sözü ateş söyler her zaman. Ya pişirip var eder ya yakıp yok eder. Gerçekten de başarılı yaptığımız bir uygulamayı, başarılı yaptığımız bir sırlamayı var eden şey pişirim ve ateştir. Onun için son sözü her zaman seramikte ateş söyler.